Başla anam başla, başla anam başla, yok. Tamam, çalabiliriz. Yapma. Yapma. For hill, Mammoth kill, why do not know? Yoksa siz hala depresyona girmediniz mi? Yeter. Şarkı şarkı işte.
Şarkı şarkı matruşkalar.
You made my day.
Bakayım ablam göstersin.
Niye ben gösteriyorum kendimi acaba? Niye? Neden? Why Mr. Anderson? Why? Why?
Bu özlendi. Takipçilerimiz bunu özledi. Bizim o küçük 1700-1800 kişilik takipçi kitlemiz bunu özledi.
<laughs> Özlediniz mi bizi? Yengeç Burcu Retrosu'na bu hafta en çok melekler takılacak. Ve bakın o melekler nasıl şarkı oldu. Hadi bakalım.
Yengeç burçları Hayko Cepkin bu hafta dinleniyor. Full Hayko Cepkin albümü dinliyorsunuz. Haftaya güzel bir başlangıç geliyor.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bu da benim ablam.
Ben de Euro. <laughs> Ya! Beste.